Abi aydınlatmaları, yerleri falan görüyorsunuz. Oyun gerçekten GTA 7'ye döndü bak. Abone ol. Evet beyler bayanlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz abi. Gördüğünüz gibi şu anda FPS'im 40 civarında çünkü RTX dahil Fortnite'deki arttırabileceğim bütün ayarları destansıya çektim abi. RTX 4070 ekran kartıyla bütün ayarlar destansıda win almaya çalışacağız abi. Oyun gerçekten bir tık fazla yüksek oldu. Şimdi şuraya doğru bir inişimizi yaptık. Abi aydınlatmaları, yerleri falan görüyorsunuz. Oyun gerçekten GTA 7'ye döndü bak. Evet, iki tane adam var önümde. Oğlum yukarıdan adam iniyor. Oğlum bulutlara bak.
Ne oluyor lan?
Oyun manyak oldu. Maçın başına bir kill alayım.
Aa!
Sakin olun, ben seni her türlü kaldırırım. Ne oluyor lan orada? Adam var. Ha, vuramıyorum ki, FPS'im. Adam var burada. FPS'im çok kötü oğlum ya. Şimdi sana geliyorum direkt. Lan senin direkt, sen öldün mü direkt? Oba bak, güneşe müneşe bak abi, grafiklere bak, harbiden şahane. Şimdi nereye işaretledi o? Hadi gidelim. Oba oğlum, bu grafikler ne böyle, bu ışıklandırmalar ne? Kör oldum bu arada, göremiyorum. Şuralardan buralardan. Oğlum suyun güzelliğine bak lan. Biz gelecek alanları da görebiliyoruz. Aba adam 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 adam.
Bana neden baktığınızı sorabilir miyim acaba?
Ne oluyor kardeşim burada? Kanka vuramıyorum, FPS maçları düşük. Nice.
Oo.
Bin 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 bin.
Adam var. Gel gel, şurada adam var. Ne bilmesem.
Oğlum arkada fight win dönüyor.
30 vurdum.
Dur, o burada da adam. İki tane var. Vuramıyorum.
Gitti o. Çok vurdum. Gitti.
Helal. Bir dakika abi. Dur dur, peşleme hiç onu, uzaktan vuralım. Nerede lan bu?
Şurada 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 oğlum.
Gördüm gördüm, görüyorum da. Pet dedik, dokunduramadık. Brok. İki tane var. Birini brokladım, diğerini şey yapıyorum. Tamam sen ona git, ben diğerine gidiyorum. Kanka oyunum.
Abi beni de suda canın yenile çünkü bende de lütuf var.
Oba burada. Lan dürbün niye açılmıyor?
Lan dürbün açılmıyor. Bir kişi daha var. Oyunum bug'a girdi.
Sağ tıka basılı tutarken shift'e bas.
Aa, bir dakika. Oha!
Bak sağ klike basılı tutarken shift'e basarken açılıp kapanıyor aynen.
Bu açılıp kapanıyor muydu? Olur. Kanka bak mesela şu ambiyansa bir bakar mısın? Üf. Korkanın çocuğu olmaz kardeş. Çıktım. Oğlum buranın grafikleri çok güzel.
Ben de geldim.
Ama kör oldum bir tık.
Adam uçuyor, adam havada. Bak gördüm adamı.
Gördüm. Ben de gördüm.
11. İki kişiler, iki kişiler.
Hiç vuramıyorum.
Kaçıyorlar.
Hiç vuramadım. Gel peşinden atla peşlerinden gel.
11 vurdum.
Gidiyor.
Tamam, 10 daha vurdum, atladım.
Atla atla atla. Bak ben görüyorum şu an havadalar. Ben peşlerindeyim. Beni takip et. Burada. Şeyden çıktı.
Selamünaleyküm canım.
İkisi bir arada şu an.
Diğeri nerede lan?
İkisi de aynı yerde. Yardım.
Ha, tamam. Bir crack yedi.
Öleceğim.
Bir gitti, bir gitti, bir gitti, bir gitti.
Dur ölme ölme ölme, geliyorum.
56 vurdum diğerine.
Kanka canım çok az, öleceğim ya.
Alırsın.